Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. E-Futbol 2024 PC. Evet, mobile değil, PC'nin yepyeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayardayım. PC modeline konuşamıyorum. PC modeline girdim. Mobilde yapacak pek bir şey yok aslında. Ben de PC şeyi vardı bende biliyorsunuz. Bilgisayarı, e-futbol bilgisayar versiyonu vardı. PC versiyonu vardı. Burada yapmam gerekenler vardı. Almam gereken ücretsizler vardı. Onları alacağım. Fakat kadromu da göstermek istedim. Benim güncel kadrom bu arkadaşlar. 3008. Fakat menajer şu an kimmiş? Evet, Luis Roma'mış menajer. Güzel, 3008 diyor. Fakat oyuncuların seviyesi tamamen full değil. O yüzden böyle duruyorlar. Ondan sonra şöyle diğer oyuncuları komple hepsini göstereyim. Oyunculara dediğimizde arkadaşlar bakın. Şöyle Mbappe, Rodri, Son, Hernandez var, Foden var, Haaland var, Neymar'ın bu kartı, Figo, Pellegrini var, geçen çıkmıştı galiba. Sonra Theo Hernandez'in şöyle kartı da varmış, o başta vuruyor. Messi var, Matheus Cunha, Ederson, ondan sonra Arrascaeta var. Bu oyuncular var arkadaşlar. Weghorst Megort var. Çok da önemli değil tabi. Japon oyuncular var. Etkinlik tamamlamak için. Sonrasında böyle oyuncular var arkadaşlar. Bir tane Kubo, bir de Inzaghi vardı. Inzaghi nerede? Şurada arkadaşlar. Ben de diğer ücretsizleri alacağım. Daha onları almadım. Böyle standart oyuncular falan da var. Hepsini şimdi ayarlayacağız. Öncelikle arkadaşlar sözleşme kısmına gelelim, tamam mı? Bir de e-futbol parasıyla da açacağız bir tane oyuncu. Şöyle standart oyunculardan açalım. Ofansif orta sahayı kullanalım. Bakalım kim verecek. Müzik de çalıyormuş bu arada. Atla diyelim. Havertz geldi. Arsenal'dan Havertz'i verdi. Tekrar bir tane daha kullanalım. Acayip müzik çalıyor. Kulağım patladı. Şöyle az bir kısayım. Umarım bunu kısınca telefonun sesi benim sesim de kısılmaz. Bakalım bu kim? 8 numara Pedri geldi. Pedri iyidir Pedri. Pedri'nin özellikleri, pas değerleri güzel. Evet. Defanstan bir tane 5 yıldızlı oyuncu alacağız. Kim mi alacağız? Müzik çok iyi ya. Reece James güzel. Devam et diyelim.
Bir tane daha defanstan oyuncu geliyor. Kimmiş? Schlotterbeck. Schlotterbeck. Bu Alman galiba bu adam. Defansif özellikleri 81'den başlıyor. Enteresan. Kaleciyi alalım. Evet, gel kalecicim. Alisson Becker geldi. Oyunun en iyi kalecisi. Standart olarak oyunun bence en iyi kalecisi. Alçak degaj da var. Gerçi Courtois da var ama olsun. Diego Costa geldi. Kaleci, ikinci kaleci sevmedim ama bu da fena değil. 5 yıldızlı zaten. Şimdi şöyle hediye verilen oyuncuların hepsini alalım. Bir tane var. Alalım direkt. Bakalım ilkten kim verecek? Garnacho'yu verdi hatta. Çok güzel müzik çalıyor bu arada. Şimdi ben bir tane ekran görüntüsü çekeceğim arkadaşlar. Şöyle açılım yaparken. Bir tane şöyle. Tamam. Bu kimmiş? Rashford mu? Marcus Rashford verdi. Güzel. Atla diyelim. Bir tane daha var. Daha 4 tane daha hakkımız var. Bir tane daha ekran görüntüsü çekeceğim ama bu sefer ışıklar yanmıyor. Choupo-Moting geldi arkadaşlar. Devam et. Kaldı 4 tane. Şimdi 3 tane kalıyor. Hiç istediğim gibi olmadı. Ekran görüntüsü. Neyse. Harry Kane. Harry Kane'i bulduk arkadaşlar. Güzel. Devam et. Bir tane daha. Bruno Fernandes. Hepsini alacağız galiba. Bakalım kaç tane kaldı. Bak Højlund, Müller ve Kimmich kalmış. Umarım Kimmich'i alırız. 2 tane kaldı. Kimmich'i versin. Kimmich'i vermeyecek dedim ve verdi. Güzel. Joshua Kimmich'i de aldık. Son hakkımız. Garnacho'yu ver gidelim.
Müller'i verdi. Garnacho'yu bulmuş muyduk la biz? Kimin vermedi neyse. Şimdi arkadaşlar 100 futbol paramız kaldı. Buradan top açılımı yapacağız. Tabii ki de gönül Wirtz'i ister ama Wirtz olmasa bile şu sağ beki almak isterim. Ya Wirtz ya da Semedo. Mobil'den de istemiştim zaten. Hadi Florian Wirtz için ama bilmiyorum, bakalım kim verecek. Bu sefer gerçekten güzel bir oyuncu verse iyi olur ama bakalım. Zelinski geldi. Zelinski güzel. Bence hiç fena değil Zelinski arkadaşlar. Tamam, Zelinski'yi de aldık. Kaç tane oyuncu aldık şimdi biz bugün? Takımın kısmına gelelim. Oyunculara sırala. Alınma sırası 1, 2, ya 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane oyuncu almışım bugün arkadaşlar. Şey dahil, Kubo ile Inzaghi de dahil. Şimdi benim burada yapmam gereken birkaç küçük detay var. Örneğin fullemem gereken oyuncuları fullemek. Mesela yarım kalan oyuncular var. Şöyle sırala genel derece. Tamam şimdi. Messi nerede? Lionel Messi yarım kalmıştı. Seviye antrenmanı 13 tane var. Tamam. İlerle. Sonrasında oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıt. Bu birazcık da arkadaşlar meşakkatli bir iş. Puanları kullan. Tamam, Messi oldu. Figo'yu yapacağız. Seviye antrenmanı. Tamam. İlerle. Oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıt. Kullan. Figo'yu da fullledik arkadaşlar. 95. Figo'yu 100 yapmamız lazım. Son olarak bu Haaland da bayağı eski. Bu Haaland 100 olur mu acaba? Merak ediyorum. Haaland'da oyuncu ilerlemesi yapacağız. Bir dakika. Oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıt. Kullan. 96 oldu. Sonrasında Foden, burada başka kim var? Bir de ben Kimmich'i fulllemem lazım arkadaşlar.
Sırala. Alınma sırası. Joshua Kimmich nerede? Burada. Seviye antrenmanı. Tamam. Ulan değişik yere attık lan yanlışlıkla. İlerle. Oyuncu ilerlemesi. Otomatik dağıt. Kullan. Joshua Kimmich 94 mu oluyor lan? Tamam. Şimdi bir ayar yapacağım arkadaşlar. Takımım. Menajerler. Luis Roman'ı serbest bırakacağım. Ama nasıl serbest bırakacağımı bilmiyorum. Heh. Serbest bırak. Kayıtlı. Ha, tamam. Şimdi menajeri değiştirelim. Menajeri değiştir. Onayla. Takımı. Menajerler. Serbest bırak. Of. Of. O zaman şey. Arkadaşlar. Oyun planı listesi. Şu oyun planı listesini silmem lazım. Sil. Şu kalsın. Tamam, şimdi benim tekrar çıkıp şey satmam lazım. Luis Roman. Serbest bırak. Tamam. Serbest bıraktık. Şimdi benim tekrar Luis Roman almam lazım arkadaşlar. Sözleşme kısmından. O eskiydi çünkü. Evet, şimdi yenisini alacağız. Ve takıma koyacağız. Takımı güçlendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden menajeri değiştir. Şöyle takım oyun tarzı. Tamam. Bu figürün 100 olması gerekmiyor mu ya?
Neyse. Hekmin son 100 oldu. Mbappe 101 oldu. Messi güzel. Kadro dışı yedekleri var. Kim var? Kim bir alacağız? Ha. Bastoni çok düşük bir seviye yedekler. Yedeklere bakalım, kadro dışı yedeklere. Ha, Foden var bak burada mesela. Haaland 100 oluyor, çok güzel. Vinicius Junior. Tamam, güzel. 3025. Tamam arkadaşlar, böyle yavaş yavaş geliştireceğiz bakalım. PC hesabımızda. Zaten daha adaylı sözleşmeyi alıp Ödegaard'ı alacağız. Şimdilik videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.